Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Excel'de makro konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son değişkenleri tanımlamıştık. Değişkenler nedir? Değişken türleri nedir diye. Bir değişken nasıl tanımlanır? Yordamın içerisinde ya da diğer ismiyle prosedürün içerisinde. Bunları gördük. Değişkenleri farklı şekilde tanımlama yapıları da var. Aralarında farklar da var. Bunu muhtemelen bir sonraki videoda çekeceğim. Bugün yine dikkat edilmesi gereken bir konu. Şöyle söyleyeyim, makro konusunda teorik anlamda anlatacaklarımın tamamına yakını gerçekten spesifik noktalar arkadaşlar. Kaçırdığımız zaman kodda geri dönülemeyen hatalar ortaya çıkabilir. O yüzden yavaş yavaş gidelim, öğrene öğrene gidelim. Bugün Options Explicit yapısı var. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Bu nedir? Bir değişken tanımladık mesela prosedürün içerisine. Kodumuzu yazdık yazdık. İleride o değişkeni bir daha kullanmak zorundayız mesela. Mesela x değişkeni tanımladık ama ilerleyen süreçte biz o x değişkeni yanlışlıkla z değişkeni dedik. Kodumuz bitti. Kodumuzu çalıştırdık. Hiçbir hatayla karşılaşmadık ama bize sonuç döndürmüyor kodlarımız. Sonuç döndürmesi gerekirken sonuç döndürmüyor. Bu neden dolayı? Biz aslında x değişkenini tanımladık ama belli yerde x değişkeni yerine yanlışlıkla z değişkeni kullandığımız için Excel bunu ayrı bir değişken olarak tanımladı. Bizim aslında öyle bir amacımız yoktu. Biz sadece tanımladığımız x değişkenini kullanmak istiyorduk ama yanlış yazdık. Bu noktada Options Explicit yapısı bize orada bir hata olduğunu bildirecek bir yapı arkadaşlar. Örnek gösterdiğimde çok daha iyi anlaşılır olacağına eminim. Şimdi geldim Visual Basic yapısına. Şöyle kapatalım. Şuraya bir modül açalım tekrardan. Şimdi sub örnek dedim. Bir prosedür yapısı açtım arkadaşlar. Nasıldı değişken tanımlama? Dim diyorum. Değişkenimin ismi mesela sayı as integer yapısında bir değişken tanımladım. Daha sonra dedim ki sayı değişkeni eşittir 1 ve bu değişkeni bana mesaj kutusunda göster. Nasıldı?
MSBox parantez açsanız da açmasanız da zaten burada size gösteriyor. Sayı dedim. Şimdi ne yaptık? Sayı ismiyle bir değişken tanımladık. Bu değişkene 1 dedik ve bunu kodu çalıştırdığımızda mesaj kutusunda bize döndürmesini söyledik. Şimdi F5'e bastım. Ne yaptı? Sayı değişkenini 1 olarak bize döndürdü. Bir daha bastım. Yine 1 olarak döndürdü. Şimdi burada bir hata yok. Hata nerede çıkacak biliyor musunuz? Şimdi ben sayı değişkenini tanımladım. Sayı değişkenine hatta değer bile verdim. Ama mesaj kutusunda sayı değişkeni yerine yanlışlıkla mesela 2i'yi kullandım. Şimdi F5'e bastığım zaman hiçbir hatayla karşılaşmadım ama sonucu bana boş döndürdü. Neden boş döndürdü? Benim tanımladığım bir yapı değil sayı. Ama mesela bu prosedürün içerisinde çok uzun kodlar olabilir ve bunu tek tek kontrol edip bulmanız çok zor ve zaman maliyeti açısından çok yüksek olabilir. Şimdi bunun için benim bu hatayla karşılaşma, yani bu hatayı çözebilmek için yukarıda kodlamaya başlamadan önce Options Explicit yapısını Enter'a bastım. Şimdi bunu çizgi üzeri altına çizgiyi çizdi. Bu nedir arkadaşlar? Bu aslında bir deklarasyon yapısıdır. Buraya tanımladığımız şey deklarasyondur. Şimdi kodu çalıştırmaya çalışalım. F5'e bastım. Gördüğünüz gibi bana bir hata döndürdü. Biraz önce sonucu boş döndürmüştü. Bir hata döndürdü ve hatanın yerini de bana burada işaretledi. Diyor ki sen tanımlamadığın bir değişken yazdın ve Excel bunu bir hata olarak algıladı. F5'e basıyorum. Variable not defined, yani değişken tanımlanmadı hatası bana döndürmektedir arkadaşlar. Options Explicit yapısı aslında bunu gösterir. Peki her yazdığımız prosedürde bunu tek tek kodun başına yazacak mıyız? Ya da başka bir modülde yazacak mıyız? Bunu tek tek yazmamak için şuradan Tools yapısından Options yapısına geliyorum. Buradaki editör içerisindeki Require Variable Declaration yapısını aktif hale getiriyorum. Şimdi tamama bastım. Ben gittim mesela yeni bir modül açtım. Yeni bir modül açtığım zaman gördüğünüz gibi deklarasyon yapısını otomatikman Options Explicit yapısı geliyor. Bu neden geliyor? Ben burada yapıyı gösterdiğim için. Mesela bu olmasa Şimdi şu modül 2'yi biz hatta silelim. Yok, yeni bir modül açalım. Şimdi modül 3 açtığımda gördüğünüz gibi buradaki yapı gelmedi. Neden gelmedi? Buradaki options yapısından Require Variable Declaration'ı aktif hale getirirsem açacağım yeni bir modülde otomatikman bu yapı bana gelecek. Yani onu işaretlememdeki amaç her bir prosedürde ya da herhangi bir modülde tekrar tekrar bu yapıyı yazmamak için orayı işaretledim. Önemli bir yapıdır. Dediğim gibi şimdi çok basit bir örnek oldu ama çok uzun kodlarda size sonucu boş döndürdüğünde neden boş döndürdüğünü tekrar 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 bakabilmek adına bir zaman maliyetine katlanırsınız. O yüzden Options Explicit yapısını kullanarak buradaki sorunu tamamen biz Excel'in bize göstermesini sağladık arkadaşlar. Kısa bir konu, önemli bir konu, dikkat edin derim.